Evet arkadaşlar.
Mega dönüş. Allah, döndüremedim.
Bugün
Bugün ne yapacağımızı ben de bilmiyorum.
sizlerle beraber şaka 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 şaka.
Arkadaşlar, yalnız abone oluyorsunuz değil mi?
Ne yapalım?
Bak o parmakları göremiyorum.
Durun odama geçeyim. Çok karanlık.
Hani abone artmıyor. 30 abonede kaldık arkadaşlar.
Tamam devam.
Lütfen ama like de atalım. Hadi bay bay.
Go on go.
Ha bir de yorum yapmayı da unutmayın rica edersem.
Doma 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 da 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 da
Yani arkadaşlar kısaca özetlersek siz hepsini yapın en iyisi.
da da da.
Yoksa engelli şaka şaka.
O var ya, şu an videonun bir dakikasını boşa harcadık.
Yine de hepsini yapmayı unutmayalım.
Aa, hatırlıyorsunuz mu? Şaka şaka. Yok yok olmadı, dur böyle yapılır. O sırada seyirciler abi hayır. Ben ölüyorum. Neyse neyse. Şakayı falan bırakalım bir kenara. O sırada şeyi bırakan, gerçekten bir kenara bırakan ben. Ne yapalım? CGP 67'yim. Ya evet, çok şey yaptık. Ne yapacağız oğlum harbiden? Ben bir tane bir şey seçiyorum. Buradayım hala. Lan lan denge bozuk. Çok pardon. What? Ha bacağım gitti oğlum. Ve karşınızda yok.
Bakın. Durun yerinizi düzelteyim. Böyle buradan bunu açıyorsunuz. 1 milyon tane parçayla yapıyorsunuz. Ben şimdi yapamam. Ya aldıktan sonra arkadaşlar içinden bir de bunlar geliyor.
Evet, kesinlikle yapamam.
Böyle birleştiriyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Durun böyle göstereyim. Yine ekran fotosu alın bir tane. Takamadım. Hop. Tutuyorum şöyle. Şöyle. Şöyle tam şuradan ekran. Aga ışık yok. Durun arkadaşlar ben bir ışığı açayım. Ah, tamam. Arkadaşlar yine de olmuyor. Böyle çekseniz sıkıntı olur mu? Tamam çekin. Tamam. Bu ürünümüz böyleydi. Hepinize bye. Hepinize bye bye.